Neden Ben'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım iyi hissediyorsunuzdur. Bugün yirmi bir Aralık. En uzun gece. Miş öyle diyorlar. Bir de gelin bize sorun. Gerçekten yirmi bir Aralık mı? Bugün değinmek istediğim gerçekten böyle göğsümüze böyle bir ağırlık çöküyor ya, daralıyoruz. Hatta bir söz var. Göğsünün daraldığını biliyoruz. Dedim geçen hafta da dertleştik. Bu hafta da bir dertleşelim. Çünkü gerçekten böyle nefes alıyorum ama ciğerlerime hava gitmiyor. En dibine gitmiyor yani hissediyorum. Bir huzursuzluk var içimde. Bir de yerinde duramama hali. Ama aynı zamanda parmağını bile kıpırdatacak, kıpırdatacak. <laughs> Konuşamıyorum. Gücümüz kalmadı. Kalmadı benim yani. Yani o şeyi deşmek, birazcık o kabuğu kaldırmak istiyorum. Şimdi hepimizin kafasının içi çok kalabalık. Sürekli planlar yapıyoruz. İşte pazartesi diyete başlarım. Önümüzdeki ay işte kursa yazılırım. Yılbaşından sonra her şey farklı olacak falan falan. Listeler hazırlıyorsun. Not defterleri alıyorsun. O defterin ilk sayfaları hep çok güzel, çok muntazam yazılarla dolu ama sonrası boş. Dostoyevski Yer Altından Notlar kitabında bize şunu anlatıyor. Diyor ki, yemin ederim ki her şeyi fazlasıyla anlamak bir hastalıktır. Gerçek tam bir hastalıktır. İşte bu senin sorunun veya benim sorunum olabilir mi? Çok fazla anlamak, çok fazla analiz etmek. Bir işe başlamadan önce o işin sonunu, olası hatalarını, insanların ne diyeceğini o kadar çok düşünüyoruz ki o düşünce yumağı seni felç ediyor. Biz buna analiz felci diyoruz ama ben buna zekanın laneti demeyi tercih ederim. Çünkü aptal olsaydın <laughs> düşünmeden atlardın ve muhtemelen şimdiye kadar çoktan yol almıştın. Ama sen o mükemmel senaryoyu kurmaktan sahneye çıkmaya fırsat bulamadın. Bugün bol bol alıntı yapacağım. Seneca binlerce yıl öncesinden şöyle demiş bize. Hayal gücümüzle gerçekte olduğundan daha çok acı çekeriz. Bir düşün bunu. Başlamak istediğin o iş var ya, hani korktuğun için ertelediğin. Korktuğun şeylerin yüzde doksanı aslında gerçekleşmeyecek ama sen o gerçekleşmemiş felaket senaryolarının acısını şimdiden çekiyorsun. Kendi zihninde yarattığın canavarlarla savaşıyorsun, savaşıyorsun. <laughs> Ya gece dört oldu da ben yine her şeyi ertelediğim için. Neyse. Birazcık beynim mıncıklandı anlayacağınız. Konuşamıyorum. Biz canavarlarla savaşıyoruz yani anlayacağınız ve yataktan kalkmadan yoruluyoruz biz. Yani baktığımız zaman uyurken bile yoruluyoruz. Bu haksızlık aslında. Yani neden bu haksızlığı yapıyorsun kendine? Bir de konfor alanı diyoruz ya. Orası aslında hiç konforlu değil. Orası bataklık. Orası keşkelerin mezarlığı. Orada güvendesin ama mutlu değilsin. Ve biliyor musun? İnsanın en büyük trajedisi yaşamadığı hayatlardır. Mark Twain, Twain. Umarım doğru okuyorumdur ya. Ben hep şu şeylerde tereddüt ediyorum. Bir de bakıyorum böyle İnternette nasıl okunuyor falan. Neyse, buralara girmeyelim. <laughs> Ee, şöyle demiş. yirmi yıl sonra yaptıkların değil, yapmadıkların için üzüleceksin. O yüzden halatları çöz, güvenli limandan uzaklara yelken aç, rüzgarı yakala, araştır, düşle keşfet. Aslında buraya Emin Çapa'nın sözlerini koymak daha mantıklı. Gençlik bir daha gelmeyecek. Yiyin, için, gezin, eğlenin, sevin, sevilin. Podcast'ı dinledikten sonra onun bir videosunu da izleyin. Yani kendini yirmi yıl sonra hayal etsene. Aynaya baktığında yüzünde çizgiler artmış, saçlarında beyazlar. O yaşlı halin bugünkü sana baksa ne derdi? Neden korktun demez miydi? Neden el alem ne der diye düşündün? Bak el alem kendi derdinde, kimse seni hatırlamıyor bile. Ama sen o hayallerini mezara götürdün demez miydi? Yani bu sözler aslında hayal ettiğimizde çok ağır. Şu an benim bile gerçekten söylerken içim bir cız etti. Ama bu acı gerekli çünkü değişim konforlu bir yatakta gerçekleşmiyor. Değişim o rahatsızlığın, o artık yeter dediğin anın içinde. Ve bir de şu var, mükemmel zaman yalanı var. Hani şu işler bir bitsin, şu borç bir kapansın, havalar bir düzelsin, işte şu üniversite bir bitsin. Beklediğin o şey gelmeyecek. Hayat hiçbir zaman sakinleşmeyecek. Şartlar hiçbir zaman yüzde yüz mükemmel olmayacak. Napolyon bile şunu diyor. Harekete geçmek için en iyi zamanı beklersen o zaman asla gelmez. Sen şu an elindeki o eksik malzemelerle, o yorgun halinle, o bilmiyorum diyen zihninle başlamak zorundasın. Çünkü ustalık yolda kazanılır. Hatta benim ustam da şöyle der, yani babam. Usta olmadan önce çırak ol. Yani de- dediğim şey şu, yürümeye başlamadan yol görünmez. Mevlana da şöyle der. Sen yola çık, yol sana görünür. Biz hep yolun sonunu görmek istiyoruz. Haritanın tamamı elimizde olsun istiyoruz ama hayat öyle işlemiyor abi. Hayat sisli bir yolda araba sürmek gibi. Sadece farların aydınlattığı o on metreyi görebiliyorsun ama o on metreye gitmek de cesaret ister tabii gidersen. Bir sonraki on metreyi de göreceksin eğer ki gidersen ve böyle böyle varacağın yere ulaşacaksın. Ama kontağı kapatıp sisin kalkmasını beklersen orada donarsın abi. Peki şimdi ne yapmak istiyorsun mesela? Bu bölümü kapattıktan sonra hayatına aynı şekilde devam mı edeceksin yoksa o küçük minicik minicik bir adımlar atacak mısın? Yani demek istediğim şey şu. Şu an yapacağın her şey gelecekteki sen için bir oy kullanmak. Telefonu bırakıp o yazıyı yazmaya başlamak, bir yazar olduğuna dair kendine verdiğin bir oydur. Spor ayakkabılarını giymek sağlıklı bir insan olduğuna dair bir oydur. Sandık senin önünde. Oy sana kalmış. Korkularına mı, potansiyeline mi?
Ve şunu unutma, hiç kimse seni kurtarmaya gelmeyecek. Beyaz atlı prens yok. O sihirli değnek yok. Tek kurtarıcın aynadaki o yorgun yüz ve inan bana o sandığından çok daha güçlü. İçinde uyuyan o devi uyandırma vakti bence geldi. Geçiyor da. Ama geç değil. Bir derin nefes al. Omuzlarındaki o görünmez yükü bir anlığına bir bırak. Ve sadece bugün için, sadece kendin için o korktuğun şeye doğru küçücük bir adım at. Çünkü abi buna değeriz ya. Gerçekten değeriz. Yani bir dene, kendine bir iyi bak. Ama bu sefer gerçekten bak. Olur mu? Tamam abi. <laughs> Neyse, benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.